Merhabalar, Nefis Tarifler Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için doyurucu, besleyici ve çok lezzetli bir gözleme tarifi paylaşacağım. Özellikle sahur sofraları için hazırladığınızda bu tariften çok memnun kalacağınızı düşünüyorum. Şimdi sizi çok bekletmeden tarifin yapımına geçelim. Gözlemenin hamuru için hamur yoğurma kabına 1 su bardağı ılık su, üzerine yarım çay bardağı sıvı yağ ve 1 çay kaşığı tuz ilave edip karıştıralım. Daha sonra 3,5 su bardağı tam buğday ununu azar azar ilave ederek hamuru toparlayalım. Doyurucu ve besleyici olması nedeniyle ben bugün tam buğday unu kullandım arkadaşlar. Normalde beyaz unla da aynı şekilde yapabilirsiniz. Hamuru toparlayıp elimizle yoğurmaya devam edelim. Kulak memesi yumuşaklığında hamur elde ettikten sonra 6 tane eşit bezeye ayıralım. Bezeleri unladığımız tepsiye dizelim ve üzerini bir poşetle kapatalım. Bezeler dinlenirken gözlemenin iç harcını hazırlayalım. Bunun için uygun bir tencereye yarım çay bardağı sıvı yağ veya zeytinyağı alalım. Üzerine 150 gram kadar kıyma ilave edip kıymayı kavuralım. Daha sonra 3 tane orta boy soğanı ince doğrayıp ilave edelim. Soğan biraz kavrulduktan sonra bir tane küçük doğranmış kapya biber ilave edelim. 1 çay kaşığı pul biber, yarım çay kaşığı tuz ilave edip güzelce malzememizi kavuralım. Tencerenin kapağını kapatalım. 2-3 dakika kadar o şekilde kavrulmasını bekleyelim. Kavrulan malzemenin üzerine 1 su bardağı kadar konserve yapılmış domates ilave ettim arkadaşlar. Elinizde yoksa 2 tane küp küp doğranmış domatesi de ilave edebilirsiniz. 5 dakika kadar da domateslerle beraber piştikten sonra ocağı kapatıp iç malzememizi soğumaya bırakalım. İlk yaptığımız bezenin altına ve üstüne biraz un ilave edip hamurumuzu açalım.
Tam buğday unu da beyaz un gibi kolay bir şekilde açılıyor arkadaşlar. Benim kullandığım tavanın boyutu 30 cm çapında. Tavamın boyutuna göre bezemi açıp kenara alıyorum. Bir tane gözleme yapmak için 2 tane beze kullanacağız. O yüzden ikinci bezemi de aynı şekilde açıyorum. Aynı boyutlarda açmaya dikkat edelim. İkinci bezeyi de aynı boyutlarda açtıktan sonra 3 yemek kaşığı kadar iç harçtan ilave edip her yerine gelecek şekilde yayalım. Daha sonra ilk yaptığımız yufkayı üzerine serip kenarlarını elimizle sıkıca bastırarak kapatalım. Pişerken kenarlardan açılıp iç malzemenin dökülmemesi için kenarlarını sıkı kapatmaya dikkat edelim. Hazırladığımız gözlemeyi önceden ısıttığımız tavaya dikkatli bir şekilde serelim. Pişen tarafı kontrol edip tersini çevirelim. Çevirdiğimiz yüzeyi yağlayalım. Ben sıvı yağ kullandım arkadaşlar. İsterseniz eritilmiş tereyağı da kullanabilirsiniz. Diğer tarafını da aynı şekilde çevirip yağlayalım. Pişen gözlemeyi uygun bir servis tabağına alalım. Daha sonra diğer bezelere de aynı işlemleri uygulayalım. 3 seferde bütün bezeleri yapmış olacağız. Şimdi bir tanesini daha hızlandırılmış bir şekilde nasıl hazırladığımı göstermek istiyorum.
6 tane beze kullanarak 3 tane büyük gözlemeyi yarım saat gibi kısa bir sürede yaptım arkadaşlar. Siz de kesinlikle deneyin. Şimdi siz gözlemelerin son halini, iç dokusunu izlerken ben de videomu sonlandırayım. Tarifimi beğendiyseniz lütfen kaydetmeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma eğer hala abone değilseniz abone olup yeni tariflerimden anında haberdar olmak için bildirim zilini açarsanız çok sevinirim. Tarifimle ilgili görüşlerinizi yorumlar bölümünde benimle paylaşabilirsiniz. Yeni bir tarifte tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.